Huh?
Kaç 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 kaç. Nereye gitti? Bence bizden saklanıyor. Bekle, bir fikrim var. Oo, yo, güneş çıkıyor. Ateş yakıyor. Bit. Aa, ben de sonunda beynini kaybetmiş olması mümkün olabilir mi? Kuzamelya ateş yakıyor. İşe yaramıyor, işe yaramıyor. Lanet olsun sana şeytan, ateşin tanrısı. Wow. <sighs> Efendim ne? Efendim buradayım. Efendim galiba beni duyamadı. Geliyorum efendim.
Diyorum efendim.
Yo, sakın yaklaşma. Uzaktan ben... Dur, benden Creeper. Ama tek arkadaşım sizsiniz. Ben çok üzgünüm efendim. Yo, kal orada. Katagar'dan başka birisi değilsin.
Ama benim şu ana kadarki tek arkadaşım sizsiniz.
Ama
Eğer sizi de kaybedecek olursam ben ne yaparım bilemiyorum efendim. Şimdi gidip elmasları kime veririm?
sen az önce elmas mı dedin? Evet. Ama siz arkadaş olmak istemiyorsunuz. Sanırım sana bir şans daha verebilirim. Follow. Çok üzgünüm efendim, bir daha olmayacak. Ben fa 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 fa. İşte şimdi olmadı bu.
Çok üzgünüm efendim.
Hiç şaşırmadım. Benim hatam. Ama yine de size bir hediyem var. Oo süper. Sağ ol. Sen nereden buldun bunu? Oo. Bunun önemi yok.
Böylece.